Dayıcığım.
Prenses. Günaydın.
Günaydın dayı.
Ne oldu prensesim?
Sana bir şey sorabilir miyim?
Sor. Sor dayıcığım sor. Sor meraklı prensesim benim.
Ada abla gerçekten artık seni sevmiyor mu?
Dayıcığım. Bak. Bazen insanlar değişirler. Duyguları değişir. Düşünceleri değişir. O zaman da bize yapacak hiçbir şey kalmaz.
Ada ablanınkiler değişti mi?
Hı? Öyle görünüyor.
O zaman yine değiştirelim. Sen yaparsın.
Prenses. Bak Ada ablam bir karar vermiş. Tamam mı? Benim elimden hiçbir şey gelmez. Bize sadece saygı duymak düşer.
Peki seninkiler? Seninkiler de değişti mi?
Dayıcığım sen bunları düşünme. Bak biz ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Biz şimdi aşağı inelim, kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra da...
Sonra da gidip Ada ablamı buraya getirelim.
Dayıcığım, bak. Ada ablan artık buraya gelmeyecek. Dayıcığım.
Peki biz onlara gidebilir miyiz?
Hayır. Dayıcığım gidemeyiz.
Ama ben Ada ablamı bir daha göremeyecek miyim?
Prensesim gel bakalım buraya. Gel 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 gel. Öp beni bir tane. Oh be. Biz şimdi ne yapalım biliyor musun? Aşağı inip kahvaltımızı yapalım, tamam mı? Bir tane daha öp. Oh be. Hem dedeyle anneanne bekliyor bizi. Ayıp olmaz mı onlara? Olur değil mi? Gel bakalım.
Günaydın.
Günaydın canım.
Gel sen gel. Özür dilerim. Ben çok özür dilerim teyze. Sen haklıydın.
Biz Bora'yla olmayacaktık zaten. Hiç başlamamalıydı.
Beni dün gece en çok ne üzdü biliyor musun Ada? Ne böyle pazardan sebze alır gibi kapıya dayanmaları. Ne o Belma Hanım'ın tavırları. Beni Bora'nın bir tek lafı yıktı. Geçen gece bizim evde birbirimizi ne kadar sevdiğimizi söylemiyor muyduk dedi. O laf beni yıktı Ada. Sana olan güvenimi yerle bir etti.
Teyze.
Teyze deme bana.
Nergiz'im, şekerim falan çıkacak şimdi ha.
Ne olacaksa olsun şekerime.
Sakin ol.
Ne olacaksa olsun aslan. Ölseydim daha iyi ya. Bu yalanları duyacağıma ölseydim ben keşke. Sen nasıl söyledin o yalanları? O evden nasıl kaçtın geldin de burada bize uyuyor numarası yaptın.
Ben biliyordum.
Hepimizi ayakta uyuttun sen geldin.
Ben biliyordum.
Ne?
Ben söyledim ona. Dedim ki ben teyzen orada olduğunu sakın bilmesin dedim.
Sen nasıl söylersin böyle bir şey Yasemin?
Söylerim çünkü ben artık Ada'nın daha fazla mutsuz olmasını istemiyorum abla ya, istemiyorum.
Daha böyle çok mutlu oldu çünkü Ada. Çok mutlusun değil mi? Ya ben anlamıyorum ya. Ben gerçekten anlamıyorum. Aslan anlayamıyorum. Ya sen bu çocuğu bu kadar seviyordun madem. Bize bu yalanları söyleyecek kadar seviyordun. Niye dün gece o zaman hayır dedin evlilik teklifine?
Evet desem razı olacak mıydın sanki?
Olmazdım tabii. Olmazdım. Ben razı olmam diye mi hayır dedin Ada? Ha?
O da var.
Ne o da var? O da var, bu da var, şu da var. Ne var Ada, ne var? İstemiyorum o şirkette çalışmanı. Gitmeyeceksin oraya bir daha.
Tamam gitmeyeceğim. Çalışmayacağım zaten. Bugün istifa etmeye gidiyorum.
İstifanı da kargoyla yolla artık.
Öyle olmuyor teyze. Benim gitmem lazım.
Ben götürürüm. Ben kızı götürürüm. İstifa ettiririm. Sonra da alır eve getiririm, olur mu abla? Oldu mu?
Sen götürürsün ha?
Hı hı.
Sanki sana çok güveniyorum da. Pis suç ortağı.
Tamam. Tamam ben istifa ediyorum. Bir daha da şirkete adımımı atmıyorum teyze.
Git. Git gözüm görmesin seni. İkinizi de. Ah abla ah. Ah. Gör bunları.
Sinirlendiği için öyle ne dediğini bilmiyor. Şey yapma.
Ada kabul etmemiş ha?
Ah Tuğçe, sorma. Büyük bir badire atlattık. Fakat Ada'nın oğlumu refüze edişinin sebebini çok merak ediyorum. Şimdi teyzeleri ve eniştesini anlıyorum. Tuhaf insanlar da. Ada'dan oğlumun evlilik teklifini reddetmesini hiç beklemezdim.
Aklı başına geldiyse demek.
Ha, öyle herhalde.
Ee, Bora nasıl? Belma teyze iyi mi?
Bora hiç beklemediğim kadar iyi. O skandal hareketlerden sonra gerçekler çocuğumun yüzüne bir tokat gibi çarptı belli ki. Huzur içinde hep birlikte eskisi gibi kahvaltı ettik. Ay, sanki o insanlar hayatımıza hiç girmemiş gibi.
Bu sizin için bir milat olsun Belma teyzeciğim.
Olsun Tuğçe. Senin için de olsun. Sana ne dediğimi hatırlıyor musun? Araftaki bir insanı melek de kapabilir, şeytan da. Tuğçe, hadi göster kendini.
Hiç merak etmeyin. O iş bende. Oh.
Ah ah kız. Ne düşlerimiz vardı değil mi?
Düş işte teyze. Uyanmamız gerekiyordu bir yerde, uyandık.
Ada kız sen gerçekten şimdi ciddi ciddi yani işten çıkacak mısın?
Bu kadar şeyden sonra nasıl kalayım? Hayır yani ben kalmak istesem bile beni kim tutar? Ha? Kim ister? Tuğçe mi? <laughs> Tuğçe var ya şimdi beni kovarken söyleyeceği lafları düşünüp düşünüp keyiften dört köşe oluyordur. Bora desen yüzüme bakmaz zaten.
Ada. Kız sen dün o söylediklerinde ciddi miydin ha? Sen gerçekten sevmiyor musun bu oğlanı?
Sevsen de ne fark eder teyze?
E ne yapacaksınız şimdi? Birbirinizi görünce nasıl davranacaksınız? Aa.
Allah kahretsin. Aç camı aç.
Aa.
Aç camı aç.
Açtım açtım.
He?
Ne yapıyorsun sen? Hem gaza basıyorsun hem yol veriyorsun. Nasıl olacak?
Ben de size aynısını soracaktım. Bora Bey ağzımdan aldınız lafı.
Buyur geç. Buyur geç.
Yok yok siz geçin. Siz geçin dükkan sizin. Buyurun buyurun.
Bayanlara öncelik. Buyur geç dedim sana hadi.
Bayan değil kadın.
Aa bismillah. Ada kız ne oluyor? Ayıp oluyor ama ha.
Al.
Aa.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Dalga mı geçiyorsun benimle?
Kadınlara öncelik demediniz mi? He? O ne demekti? Buyur geç demek değil mi?
Estağfurullah, dükkan senin demedin mi? Bu ne demek? Buyur geç demek değil mi? Allah'ım.
Allah.
Allah'ım sen bana sabır ver ya.
Ada.
Sen bana sabır ver ya.
Ada dedim.
Cihan bakar mısın? Gel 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 gel. Gel. Şu Ada Hanım'ın küçük sarı faresini park edebilecek bir yer bulursa Ada Hanım, benim arabayı da müsait bir yere park edersin, tamam mı? Hadi sana emanet.
Gel! Bora Bey'in şu kazuletini park ettikten sonra benim gariban güneşime de bir yer buluver, tamam mı? Eyvallah, sağ ol.
Cihan, ben de araba yok koçum, hadi.
Buyurun siz önden geç.
Buyur.
Siz buyurun.
Geç.
Siz geçin.
Geçebilirsin.
Ada.
Geçeyim bari.
Grupa girdik. Farkında mısın?
Hep öyleydi zaten.
Pardon da neymiş o hep öyle olan?
Çarptı. Elektrik yüklüsünüz maşallah. Ya şimdi asansör durursa?
Ya asansör durursa?
Umarım olmaz.
Umarım olmaz.
Her şeyi, Tuğçe'yi falan unutur, sarılırım boynuna. Allah'ım sen yardım et.
Herkesin önünde beni reddettiğini unuturum falan. Allah yazdıysa bozsun.
Oh ya, şirket gözüme bugün ayrı bir güzel gözüküyor.
Tövbe tövbe tövbe.
Dün olanlardan sonra ne yüzle buraya geliyor bu ya? Hem de Bora'yla aynı asansörde. Sen hiç mi korkmuyorsun ya Rüzgar'la olan aşkını patlatacağım diye? Ah be Rüzgar, senin yüzünden elim kolum bağlandı ama ben sana yapacağımı biliyorum. Ben sana yapacağımı biliyorum. Ne hale getirdi Bora'yı ya? Gözümün önündeki bu tehlikeye nasıl seyirci kalabildim ben?
Tuğçe?
Efendim?
Ha, bugün yanına hiç yaklaşılmaz bomba gibi.
Adanın yüzünden. Nasıl yıprattı çocuğu? Yapmadığını bırakmadı ki.
Yani yapabileceğimiz bir şey yok. Senin de yapabileceğin bir şey yok Tuğçe. Çünkü Bora Ada'yı sevmeyi tercih etti.
Etti evet ve ne hale geldi. Artık o da onu gerçekten sevenin kim olduğunu görecek.
Hala umudum var diyorsun yani.
İsterse bağırsın, çağırsın yine de konuşacağım. Ve izin verdiği müddetçe de yanında olacağım.
Hadi bakalım. Belki bir umut yara bandı olursun. Ah Ada ah.
Hadi kaldır kafanı işten de bir kahve içmeye gidelim.
Teşekkür ederim ama gördüğün gibi yoğunum Tuğçe.
Olanları duydum ve çok üzüldüm ben. Bence sen de artık olanlara üzülme. Hele ki Ada için.
Tavsiyelerin için teşekkür ederim Tuğçe. Sağ ol.
Ben en başından beri zaten o kızın başımıza bir iş açacağının farkındaydım. Sana bunu nasıl yapar ya? Hem senin hem de onun ailesinin önünde bir de.
Tuğçe ben bu konuyu kapattım. Sen de kapat. Tamam mı? Anlaştık mı?
Tamam, kapattık kesinlikle.
Güzel.
Zaten zararın neresinden dönülse kâr. Yani bir de yüzük taktıktan sonra bu gerçek yüzü ortaya çıksaydı düşünemiyorum yani.
Tuğçe hadi sen işinin başına geç. Yapacak işlerin vardır senin.
Tamam.
Kafanı bulandırma tamam mı? Hadi.
Bana bir ihtiyaç olursa odamdayım o zaman.
Sana ihtiyacım olursa haber veririm Tuğçe. Teşekkür ederim.
Tamam.
Hayatım demek seni istemeye geldik sandın ha?
Ya yok canım, öyle heveslisi olduğundan değil de aşkım işte adı öyle deyince ne bileyim.
Yani hevesli de olabilir insan. Öyle de olabilir yani. Ee, bu şey hayatım Ada Bora'yı habersiz geldiğimiz için mi reddetti?
Yani aşkım benden habersiz alem karşısına çıkan adamı ben de reddederim şimdi.
Ha öyle oldu. Süreç öyle işler diyorsun yani.
Yani başka ne olacak ki? Aşkım sen de çok fenasın ha. Haber falan vermiyorsun, dımdızlak kaldık öyle ortada.
Hayatım ne yapayım? Bora buradan kolundan sürükleyerek götürdü ya beni. Orada söyledi işte sürpriz yapacağım falan dedi. Ee, ben de şey yapamadım yani bir anda söyleyemedim sana sürpriz bozulmasın diye. Ama yani Adanın da herkesin içinde reddetmesi biraz ayıp olmadı mı?
Yani aşkım şimdi şöyle. Ada evlilik teklifini herkesin içinde duyarsa Bora da reddedildiğini herkesin içinde duymak zorunda kalır.
Ha, öyle olur diyorsun yani o anladım.
Hmm.
Bora yine böyle buz kesmiş. Böyle kapkatı oturuyor. Hiç yani ifade yok, mimik yok, hiçbir şey yok, oturuyor öyle. Ada nasıl?
En azından bir karar verdi.
Hayatım diyorum ki acaba bunlar yine böyle bir oyun yapıp bir şey yapıp tezgah kurup barıştırsak mı? Bir lafın bitmeden hayır diyorsun. Getirsek mi dedim daha.
Yok aşkım, biz hiç karışmayalım. Bak işin içine aileler de girdi.
Karışalım. Karışalım ya.
Karışmayalım aşkım. Bu sefer kendileri halletsinler. Ya da halledemesinler.
Yani Adayla Bora efsanesi bitti mi diyorsun?
Şimdi bitti değil mi yani?
Evet bitti.
Belma teyzeyle konuştum az önce. Aferin sana ya. Harikalar yaratmışsın. Ben önce bir ben düşüneceğim falan deyip yalnızken reddedersin diyordum da. Sen baya baya herkesin içinde queen'sin.
Tuğçe Hanım, istediğinizi aldınız. Daha fazla konuşacak bir şey yok. Ben buraya istifamı vermeye geldim. Arkadaşlarla vedalaşmak için geldim. Yani arkadaşlar derken içeridekileri kastediyorum.
Çok iyi. Gerçekten çok sevindim. Seni kovmak zorunda kalmayacağım için gerçekten çok mutluyum. E haliyle yani senin de daha fazla burada çalışacak yüzün yoktur diye düşünüyorum. Senin bile yoktur yani. Değil mi? Rüzgar'ın ilk aşkın olduğunu saklayıp aynı şirkette çalışmak falan. Dur bakayım ya, başka ne vardı? Ha bir de şey vardı bak, o çok güzel. İdeal kadın diyerek güya Bora'yla beni bir araya getirmek için Bora'yla konuşman ama alttan alta ona yürümen. Yüzsüzlüğün bir limiti var değil mi Ada?
Bitti mi Tuğçe Hanım? İçinizdeki zehri kustunuz mu? Benim için bitti çünkü yeter.
Gidişin hiç kimse için kayıp değil Ada. Bu şirketin hiçbir zaman sana ihtiyacı olmadı. Bora'nın da sana hiçbir zaman ihtiyacı olmadı. Benim de artık ideal kadın dolaplarına ihtiyacım olmayacak. Güle güle Ada. Güle güle.
Kuzen konuşmayacak mısın hiç?
Konuşacak bir şey yok Ali.
Nasıl konuşacak bir şey yok? Yani dün yaşadıklarımızdan sonra yani neden böyle oldu? Aşık olduğun kadın seni niye reddetti? Bunları hiç merak etmiyor musun?
Etmiyorum Ali. Merak etmiyorum, tamam mı?
Nasıl merak etmiyorsun? Robot musun sen?
Hayır Ali. Sadece mantığı duygularına söz geçirebilen bir insanım. Beni istemeyen bir kadını beni neden istemiyor diye sorgulamam. Ve beni istemeyen bir kadının asla yasını tutmam. Bana göre değil. Tamam mı?
Yani düşünce doğru aslında tabii yani bu... Kuzen sen benim aklıma da girmeye başladın, ben gidiyorum. Ben sonuçta aşk insanıyım ya, o yüzden diyorum. Yani mantık falan benim kafa karıştı. Doğru dedirtiyor ya bana. Etkiliyor yani düşüncesiyle.
Ha? Ada? Kızım neredesin? Öldüm meraktan ya. Telefonlarına da bakmıyorsun. Neredesin? Ne yaptın? Nasılsın kankam?
Teslim olmuş. Yenilmiş. Kötüyüm yani.
Ah be kızım ya. Konuşabildin mi bari Tuğçe'yle?
Hmm. Konuştum. Daha doğrusu o benimle konuştu. Benim ne kadar yüzsüz olduğumdan falan bahsetti.
Bir dakika ya, asıl yüzsüz olan o. Ya onu sevmeyen bir adam için yaptıklarına bak.
Yani ben Tuğçe'ye hiç kızmıyorum ki. Günün sonunda herkes hak ettiğini yaşıyor. Demek benim yalanlarımın karşılığı da buymuş. Bora'yı kaybetmek. İşimi kaybetmek.
Bir dakika. Ayrılıyor musun?
Burada kalmam için hiçbir sebep yok artık. Olur da yok zaten, nasıl kalayım?
Senden sonra ben de kalmam burada.
Saçmalama Selin. Sen kalıyorsun. Seninle ne alakası var? Hem Ali bırakmaz ki seni. Bana bir kahve yapar mısın?
Ne bu şimdi kanka? Veda kahvesi mi?
Bora'ya götüreceğim. Ama dediğin doğru. Veda kahvesi.
Yapmasan mı sesim? Bak Bora'dan uzak durman gerekiyor biliyorsun.
Biliyorum. Biliyorum ama onu görmem lazım. Muhtemelen bu onun son görüşü. Hadi.
Tamam.
Kahve yap.
Gel. Hayırdır? Ki senin hayırla bir işin olmaz. Ne işin var senin burada?
Bunu getirmek için gelmiştim.
Ne bu?
Kahve?
Ne kahvesi?
Her zaman içtiğiniz kahve.
Ne kahvesi diyorum Ada. Özür kahvesi mi?
Pardon Bora Bey. Özür dilememi beklediğinizi sanmıyordum, düşünmemiştim.
Sen hiçbir şey düşünmüyorsun, hiçbir şey fark etmiyorsun zaten.
Veda kahvesi. Afiyet olsun.
Veda kahvesi. Öyle mi? Çok iyi düşünmüşsün. Çok iyi akıl etmişsin, bravo. Boşa kürek çekiyorduk zaten. İyi yapmışsın.
Bence de öyle. Kahve her şeye rağmen veda kahvesi. Afiyet olsun.
Ada. Bekle. Efendim.
Bora Bey, Ferhat Bey sizinle görüşmek istiyor.
Tamam. Bağla Pırıl. Alo. Alo, merhabalar Ferhat Bey. Nasılsınız, iyi misiniz? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Buyurun. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Öyle mi? Öyle mi? Yok yok, şaşırdım sadece. Şaşırdım sadece. Çok sevindim ayrıca. Çok da sevindim. Tamamdır. Tamamdır o zaman. En yakın zamanda bekliyorum. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Beklemeye devam et. Pırıl. Tuğçe'ye söyler misin? Hemen odama gelsin. Çok acil. Teşekkürler.
Ben de çıkayım. İşten ayrılıyorum. Umarım bundan sonra her şey istediğiniz gibi olur. Hoşça kalın.
Kal. Kal Ada. Gitme.
Bora, biliyorum sinirlisin. Ben dün olanlar için çok özür
Siz. Siz diyecektin galiba.
Anlamadım.
Madem bu şirkette çalışmaya devam ediyorsun, önce düne, hatta son boyaya sünger çekeceksin ve bu şirketteki çalışanlar gibi sen de sadece işini yapacaksın.
Ama dün olanlar...
Dün olanlar bana sadece ne kadar haklı olduğumu gösterdi. Ada.
Haklı olduğunu mu?
Evet, haklı olduğumu. Ben başından beri, en başından beri aşk diye bir şeyin olmadığını söyledim. Ama sen de her defasında itiraz ettin. Dün olmasaydı, dün olmasaydı eğer ben de haklı olduğumu öğrenmeyecektim. Teşekkür ederim.
Benim için çok iyi bir tecrübeydi.
Senin için tüm bu yaşananlar sadece tecrübe miydi? Bu mu?
Ya da bir deney diyelim, daha doğru olur. Sen çok ısrarcıydın aşk konusunda. Yok yazarlar, yok efsaneler. Kaptırmıştın kendini.
Bana aşkın olmadığını ispat ettin yani. Öyle mi? Hepsi bu mu?
Bu. Hepsi bu. Sana şirketteki ve hayatımdaki yerini anlattığımı sanıyorum. Senin de anladığını umuyorum. Ben kararımı değiştirmeden çık odamdan. İşinin başına.
Aa, Ada?
Selin
İyi misin sen? Hayalet görmüş gibisin. Ne oldu, ne dedi Bora Bey? Ver şunu.
gitme dedi.
Bir dakika. Dün olanlardan sonra. Kızım affetti mi seni?
Bora artık benim tanıdığım Bora değil.
Nasıl ya? E niye kaldısın o zaman?
Bir ödüle aday gösterilmişim Tuğçe ile beraber. O sonuçlanana kadar kal dedi. Ben de kabul ettim.
Ödül için kalıyorsun yani.
Başka ne olacak Selin?
Bora'yı kaybetmemek için olabilir mi mesela? Ya da Bora'yı Tuğçe'ye kaptırmamak için?
Saçmalama Selin, ne alakası var?
Kızım ne demek ne alakası var? Ada, bak sen hayatımda gördüğüm en güçlü insanlardan birisin. Ayrıca tabii ki hayatın ve aşkın için savaşacaksın ya. Seninle gurur duyuyorum. Her şeyin üstesinden gelirsin.
Neyse neyse tamam. Bunların hepsi aramızda kalacak, tamam mı? Teyzeme falan söylemek yok.
Tamam tamam merak etme sen.
Tamam.